Selam, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Halen daha buradayım. Arkadaşlar bugün ikinci videom oluyor. İkinci mi? Öyle bir şey işte oluyor. Bugün arkadaşlar Ton Kupası oynayacağız. İnternet olmadığı için malum böyle basit oynuyorum. Arkadaşlar bu arada diğer iki videom arkadaşlar şey olacak. Diğer iki videomda Ski Teacher oynayacağız. Onu da yarın, onu da yarın çekeceğim. Hı. Arkadaşlar şimdi size bir üçlü göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Wonder Woman alın. Kaptan olarak Wonder Woman alın. İkinci, ikinci oyuncu şeyi alın. Lan, lan yanlış yaptım. Neyse. İkinci oyuncu olarak ben şuna basmak istemiyorum. Delirtmeyin beni. İkinci oyuncu olarak arkadaşlar şeyi alın. İkinci oyuncu. İkinci oyuncu alın. Peki. Neydi lan bizim üçlü? Aa tamam hatırladım. Bunu ve sonunda da Cyborg aldım. Lan bir git. Heh. Tamam. Şimdi bununla arkadaşlar şöyle yapacağız. Size taktik vereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Cyborg buldu. En son seçtiğimiz için Cyborg'u. Geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Cyborg'la topu almıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Wonder Woman arkadan koşuyor. Sonra Wonder Woman'la şuradan geçiyorsunuz. Veriyorsunuz pasınızı ve gol atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Cyborg ileri doğru koşuyor. Böyle bir taktik arkadaşlar. Bu çok iyi yalnız. Ben bunda bu arada bayağı gol attım. Neyse bunu yapabilirsiniz. Bir de aynı anda iki kişiyi düşürdüm lan. Ah be vurdu. Gel lan buraya. Al lan sana. Buradan vururum ve gol olmaz. Uf lan ne güzel tuttu. Nasıl gitti lan top oraya? Lan. Ana! Gol yedik. Allah belanı versin. Yine aynı taktiği yapıyoruz arkadaşlar. Bunun olmama gibi bir imkanı yok. Bu taktiğin olmama gibi bir imkanı yok. Yani olmama gibi bir imkanı yok bu taktiğin arkadaşlar.
Şu an başka bir yerde olduğum için arkadaşlar rahat video çekebiliyorum. Lan bana vurmadan aldık da topu. Bir de arkadaşlar ikinci taktiğimiz şu. Bekleyin. Bakın arkadaşlar şu şu tak lan koşma bir be. O aldı ya. Of. Lan be. Arkadaşlar diğer taktiğimiz bekle. Şöyle bir gol atalım da göstereceğim. Bak hep ta bu taktik arkadaşlar her türlü işe yarıyor. Hop. Bum. Bitti. Bu kadar. Bu kadar kolay. Bu kadar çok kolay. Arkadaşlar ben Wonder Woman'ı fullleyeceğim. Şöyle. Hop. <laughs> Lan be. Hop. Oğlum nasıl düşürdün lan benim küçücük şeyimi? Benim karakterim daha hızlı ki. Hop. Anam. Lan yanlışlıkla topu ona verdim. İyi mi? Oo bak hıza bak, hıza bak. Hıza bak, bizimkinin hıza bak. Oh, no, no, no. Lan çok hızlıydım lan. Çok hızlı olduğum için şey oldu. Aha dondurdum onları. <laughs> Bir de üstüne çarptım. Abi öldünüz abicim siz. Siz var ya bittiniz. Hem buzladım hem de üstüne çarptım. Çok iyi. Mis. üç saniye kala dört iki. Tamam hadi bundan sonra izin veriyorum. Bıraktım. Ne yapacağınız ki şimdi siz? Hop bitti. Biz kazandık. Kazandım. Bu üçlüyü arkadaşlar her saniye yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben kazanırsam bu finali ben kazanırsam bu finale bu videoya on like atın. Çünkü kazanacağım. Hehe. Ben yaz, az daha alıyordum ha. Bakın arkadaşlar ileri doğru koşuyor. Şimşek hızı varmış. Benim de var. Benim de var şimşek hızım. Arkadaşlar şimşek hızı çok yavaş koşuyor yani. Ben Wonder Woman'ı fullledikten sonra var mı? Wonder Woman inanılmaz olacak.
Hop. Pas pas. Oğlum ne pas verdik be. Gol be. Gol be. Bakın gol. Gol. Arkadaşlar başka bir yerde olduğum için kolayca video çekebiliyorum. Hop. Başka bir yerde olduğum için annemler falan babamlar, ah be gol yedik. Annemler babam annemler şurada konuşuyorlar. Ben de diğer odada video çekiyorum. Bugün ikinci videom oldu. Yani niye durdun demeyin, taktiği yapıyorum. Wiki. Lukuş gibi gol attım. Cyborg'u da fullleyeceğim ha ben. Dragon Krallığı. Arkadaşlar şu tam bu üçlüyü yapmanıza gerek yok aslında. Tam bu üçlüyü yapmanıza gerek yok. Bir de başka bir üçlü göstereceğim size. üç bir. üç bir biz kazanıyoruz. Lan oyun kastı lan. Lan geber ve lan geber. Lan! Abi niye şu adama verme? Arkadaşlar bu oyun hatalı. Adamın peşinden koşarken ileri adama vermiyor şey kullanmak. Kullan öyle kullan. Neyse siz anladınız onu. Ana lan tutturamadım. Allah belamı versin benim ya. Cyborg. Vur adamım. Cyborg'sun adamım. Hop ağla. Hop lan oha. Hop şöyle hop lan. Hop. Hop. Ya abi ağla ya, al sana. Geber ulan. Ehe bana çarpan ölür artık. Ehe. Ne oldu, kime çarpıyorsun lan sen? Keşke kaleciyi de öyle şey yapabilseydik. Bu kaleciyi hiç sevmiyorum ya. Her şeyi kurtarıyor. Ama yakından vurduk mu hepsini hepsini yiyor. Hoppa. Hop. Lan be. Al sana. Allah belanı versin. Hop bir tane daha gol geldi. Lan ıskadı. Bu karakter niye düştü? Ha vuramayınca düştü. Oğlum bizim Cyborg ne koşuyor be. Vışın. Tamam bitti. Biz kazandık. Biz kazandık. Yeah, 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 yeah. Come on, come on, come on, come on. Biz kazandık. Yeah, yeah, yeah.
Evet. Bitti. Arkadaşlar bu videoya on like gelecek yüzde yüz. Çünkü ben bu, ben bu adamı bitiririm. Ben bu topu çok sevdim. Ee, ben Türk'üm. Yaşasın ırkımız, içine bedel hırkımız. Söylenir Türk'ümüz. Öyle miydi lan? Neyse. Arkadaşlar bunu bitireyim. Bitsin video. iki saattir ne oynuyor? Zaten bir maç bir otuz dakika sürüyor. Hop. Bakın arkadaşlar ikisini de yerle bir ettim. Oha, onu da yerle bir ettim. Uhu. Hop boing. Allah belanı versin. Bizim adama niye vurdu? Hop. Al sana. Keber ulan. Keber ulan. Ee, bana değen ölür artık. Ne oldu lan? Ben şu kutuları çok seviyorum ha. Bunlar bir şey yapmanı sağlıyor en azından. Şimdi gol yememeye çalışacağım çünkü gol attığında saniye geçmiyor. Baba baba baba. Kaleyi korumam lazım. Kaleyi korumam lazım. Ah. Kaleyi de korumam lazım. Ah. De korumam lazım. Allah ben. Oo, işte budur be. Gol atmayacağım, gol atmayacağım, gol atmayacağım. Hop. Oha, pasa bak. Ana, gol yedik la. Neyse şu parayı alayım. Aa, yemedik. Yedik. Şimdi kesin yedik. Tüh. Mübarek ya. Kızdım valla. Hop şöyle duralım bir. Lukuş. Şimdi gol, golü yediniz işte. Cyborg'a attım. Cyborg. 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 Mükemmel bir vuruş geldi. Hani gol atmayacaktım lan ben. Neyse. otuz beş saniye gol yemeyiz herhalde. Yemeyiz lan. Evet arkadaşlar, on like'ları, o like'ları göreyim arkadaşlar ben bir. Hop. O atacağınız ben like'ları bir göreyim. Hop. Tamam. Bitti. Bekle. Anam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya uf, al işte gol. Lan dedeminki. Bir daha gol yemem lazım. Gol yemem lazım. Hatta gol atacağım. Bekle. Gol atmam lazım. Ah. Golü atmam lazım. Ah. Tamam, on beş saniye gol yemeyiz. İmkanı yok. Gerçek ağlarım çünkü.
Daha gol atmayacağım. Şöyle topu dolaştıracağız artık. Hop. Anam ya. Niye bizimkine vurdum? Ulan. Gol yemek istemiyorum. Gol yemek istemiyorum. Anam lan. Lan kafam gitti. Aa, atamadı, atamadı. Gel. Atamadı keriz. Biz kazandık. Kafam vurdum zaten, acıdı. Bak tam yedi yüz olacak. Arkadaşlar gördünüz mü? Ne oldu? Yendim. Yendim arkadaşlar. Kardeşlerim bu videoya on like istiyorum. Bir tane turnuvayı kazandım sadece. on dakika sürdü video. Neyse arkadaşlar, bay bay.